Önümüzdeki hafta ekranlara veda edecek olan Sadakatsiz dizisi, on sekiz Mayıs Çarşamba akşamı elli dokuzuncu bölümüyle Kanal D'de izleyici karşısına çıktı. Son olarak Volkan'ın Asya'yı korumak isterken Derin tarafından bıçaklandığı diziye, Derin'in psikolojik savaşı, Asya'nın Volkan'a yaptığı konuşma ve Gönül'ün sürpriz hamlesi da işte Sadakatsiz dizisinin yeni bölümünde yaşananlar. Nokta nokta Doktor Foster adlı dizisinden uyarlanan Sadakatsiz, entrika dolu bölümleriyle ekranlara gelmeye başrollerini Cansu Dere, Caner Cindoruk ve Melis Sezen'in paylaştığı ve iki sezondur Kanal D'de çarşamba akşamları izleyici karşısına çıkan yapım, on sekiz Mayıs akşamı elli dokuzuncu bölümüyle yayında. Önümüzdeki hafta final yaparak ekran macerasını sonlandıracak olan Sadakatsiz son bölümde, Asya'nın gerçekleri söylemesiyle kontrolünü kaybeden Derin tarafından bıçaklanan Volkan, hastaneye kal. Yolda kalbi duran ve büyük bir ameliyat geçiren Volkan Arslan herkesi korkuttu. Nokta Derin'in avukatı Onur oldu. İntikam planı nedeniyle yaşananlar ve Ali'nin babasız kalma ihtimaliyle korkan Asya, eski kocasının yanında olmaya çalışırken, Derin de karakola götür. Olanların şokunu yaşayan ve kendini suçlayan Derin'i Asya'yı öldürecektim, kaza oldu sözleri nedeniyle savunmaya o Gönül'ün Necmi'den yardım istemesiyle Derin'in avukatlığını üstlenen Onur, onun yanında olduğunu söyledi. Bu sırada ameliyattan çıkan ancak hayat tehlikesi devam eden Volkan'ın ifadesinin Derin'in serbest kalması için önem arz ettiğini belirten Onur, Asya'nın da verdiği ifadede onu doğrulaması gerek dedi. Bunu duyunca daha da telaşa kapılan Gönül, Haluk'un bunları görmedi. Nokta Derya ve Asya arasında ipler gerildi. Nokta Volkan'ın ölümden dönmesiyle Asya'ya yardım ettiğine pişman olan Derya ise arkadaşını durması konusunda Derya, kendisini dinlemeyen Asya'nın daha hesap kapanmadı demesiyle şoke oldu. Tüm bunlar yaşanırken uyanan Volkan, Asya'ya bana o bıçağı Derin değil, sen sapladın diyerek sitem et. Bunu konuşmanın sırası olmadığını dile getiren Asya ise önce doktoru çağırdı, sonrasında da iyi haberi Ali'ye ver. Gönül'den damadına gözdağı. Nokta Karakolda Derin için bekleyen Gönül ve Selçuk da haberi alınca hastaneye koştu. Gider gitmez Asya ile karşılaşan Gönül, ifadesi konusunda onu tehdit etti. Derin'in lehine ancak tedavi olursa ifade vereceğini söyleyen Asya, sizin kibriniz ve her şeyi kontrol edebileceğinizi sanmanız yüzünden bunlar yaşanıyor. Ardından Volkan'ın yanına giden Gönül, her şeyin kaza olduğunu ve kızının hapse girmeyeceğini vurgulayarak damadını Gönül'ü destekleyen Volkan da Derin'in çıkacağının sözünü verdi. O sırada midesi bulanan Nil ise tuvalete gidince Ceren ile karşılaştı. Onu öyle gören Ceren, Nil'e hamile misin?
Diye sordu. Bu durumdan şüphelenen Nil de test yaptırdı ve hamile olduğunu öğrendi. Nokta Volkan'dan af diledi. Nokta Volkan'ın ifadesi sonrası serbest kalan Derin, Onur'dan kendisini hastaneye götürmesini istedi. Kocasının yanına giderken Asya ile karşılaşan Derin, esas hedefinin kendisi olduğunu söyledi. Kocasından af dileyen Derin, Volkan'ın, senin sevgin yüzünden bu hale geldik. Lütfen eve, Zeynep'in yanına git demesiyle nokta tehlikeli yakınlaşma nokta bu sözler üzerine orayı terk eden Derin, Onur'un kapıda beklediğini görünce şaş eve gitmek isteyen Derin, yaşananlar aklına gelince, kapıdan içeri giremedi. Onur'a yapamayacağım diyen Derin, onun evine birlikte dertleşen ikili, bir anda yakınlaştı. Onunla birlikte olan Derin, yaşadığı pişmanlıkla sonu kendi evinde aldı. Asya'dan yıllar sonra şok itiraf nokta Volkan'a büyük bir sürpriz hazırlayan Gönül güçlü ise Necmi ve Onur'un yardımıyla düğmeye bas. Hastanede Volkan'la ilgilenen Asya, eski eşini taburcu olduktan sonra kendi evine götürdü. Ali okula gittikten sonra onunla konuşan Asya, şu sözleri söyledi: iki nokta nokta aldığın her kararın ucu Ali'ye de dokunuyor. Oğlumuz dürüst, tutarlı, kendine kötü örnek olmayacak bir babayı hak ediyor. Volkan, karının yanına git ve dürüst ol. Eğer dürüst olursan hatalarına da saygı duyulur. Hayatta sahip olduğum tek şey Ali, benim senin gibi ikinci çocuğum yok. İkinci çocuğumu senin yüzünden kay. Doğum gününde söyleyecektim sana ama o gün başka bir kadından ikinci çocuk yaptığını umarım bu senin uyanmanı sağlar. Nokta Bunu duyduktan sonra evine giden Volkan, Derin'in karşısına dikilerek, Asya'nın o gece söylediği her şey, ben artık seni bıraktım dedi. Duyduklarına dayanamayan ve ayrılmak istemeyen Derin, kararını değiştirmesi için kocasına ısrar ederken, Volkan ilk kez dürüst davranıyorum, ne olur zorlaş. Gözyaşlarına boğulan Derin ise gitmemesi için kocasının ayaklarına kapanırken gün Volkan tutuklandı. Nokta Kızına düştüğü hal için kızan ve ayağa kalk diye bağıran Gönül, seni bekleyen biri var. Vol kapıya gelenin Asya olduğunu sanan Derin, aşağıya koştu. Polisleri görünce kendisi için geldiklerini sanan Derin, Volkan'ın hakkında tutuklama kararı olduğunu öğrenince şoke. Buna en az karısı kadar şaşıran Volkan, Gönül'ün bizden çaldıklarını yanınıza bırakacağımı mı sandınız? Sözleriyle olanı yaşadıklarıyla baş edemeyen Derin'in yıkılışı ve Gönül'ün hamlesi sonrası Volkan'ın hapse girmesi sosyal medyada gün. İşte Sadakatsiz son bölüme gelen yorumlardan bazıları nokta nokta canım Gönül'e keşke final böyle olsaydı, Derin bir erkek için buna değmez, Derin bırak artık şu Volkan'ı, en son Asya intikam alıyordu ne ara Gönül'e döndü bu iş, her hatanın bir bedeli vardır, Asya oyun oynayayım derken Gönül'ün oyununa düştü, Asya, Derinden daha tehlikeli boyutta, Derin'in sonu Bihter Ziyagil gibi olacak galiba, her şey Asya'nın istediği gibi olacak sanırım, Volkan hapiste, Derin akıl hastanesinde, Unutma Volkan, ilahi adalet asla şaşmaz. Gönül güçlüden Asya'ya güzel bir yardım oldu, helal olsun Gönül'e. Derin cidden yazık et. Büyük final tanıtımı yayınlandı. Nokta. Öte yandan yeni bölüm ardından Sadakatsiz'in gelecek hafta yayınlanacak final bölümünün tanıtımı da yayınlandı. Daha önce Asya ile arabayla uçtuğu uçurumun kenarında olan Derin, Asya seslenince, seni seviyormuş ama bu başka bir hayat daha var, biz orada çok mutlu olacağız Volkan diyerek uçuruma bak. Gönül'ün şikayeti sonrası hapse giren Volkan ise kendisine ziyarete gelen Asya'ya benim buradan Derin'in gelip benim adımı temize çıkarması gerek dedi. Asya ise eski kocasına Volkan sana bir şey söyleyeceğim. Sen uzun süre buradan çıkamayabilirsin dedi. Sadakatsiz dizisi büyük finaliyle yirmi beş Mayıs Çarşamba yirmi sıfır sıfırda.